Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hiç çekmediğim bir şey yapacağım. Hani gözü kapalı ruj, dudak kalemi falan yapıyor ya. Ben dudak kalemi sürmeyeceğim. Çünkü beceremiyorum. Beceremiyorum. Başlayalım. Çok inceledim ama. Bu arada şu tarafta ruj yok. Bence. Bir bakayım. Evet, yok. Seçiyoruz. Kısa sürecek. Gözüm kapalı süreceğim. Kesin iğrenç olacak. Bunu süreceğim. Açtım. Buymuş. Yakalıcıysa ben ne yapacağım? Arkadaşlar baştan yapacağım çünkü gördüm. Bu ruj değil. Anladım böyle olmasından. Yani bence çok güzel ruj. Bunu seçiyorum. Gloss da sürüyorum. Anladım ki şeyden. Sokamayacağım ya. Gözümü açık soktum maalesef. Şimdi gloss. Bir dakika. Sadece iki adet gloss var ve ben bunların dokusundan anlıyorum. Seçiyorum. Bunu seçeceğim. İnşallah süre bitmez. Taşıdım mı? Güzel olmuş ama ben güzel süremiyorum şu an. Bak. Şimdi kendim şu gloss'u bir düzgün süreyim. Bakın çok güzel oldu bence. Ama ben güzel süremiyorum abi. Ucu hala değişmemiş. Şunların ikisini kullandım. Şimdi bunu sizlerle temizleyeceğim. Islak mendili aldım. Siliyoruz. Yani böyle dudakla da yani dışarıya çıkmamı beklemeyin.